Doktor bey nasıl Mahir?
Şu anda uyuyor. Sabaha kadar dinlensin. Kendisini tedaviye devam edeceğiz.
Hala korkulacak bir şey var mı doktor bey?
Yok. Artık Mahir Bey'e bir şey olmaz. Hayati tehlikeyi tamamen atlattı.
Oh. Allah size zeval vermesin. Sağ olun.
Geçmiş olsun.
Her şey için çok teşekkür ederiz doktor bey. Çok sağ olun.
Bitti kara günler. Babama ne söyleyeceğiz diye içim çekildi abla. Abime bir şey olsa ne söyleyeceğiz diye. Geçti Songül'üm. Geçti. Tutma kendini, bırak. Aksın gitsin zehir.
Ben bu gece burada kalacağım. Hadi İlknur. Topla kardeşini, kocanı Nazif'i doğru eve. Ben sizi arar haberdar ederim Mahir'den.
Ben kalayım anne.
Aa, lafa bak, yüklü kadına hasta mı baktırırım ben? Hadi biraz büyük sözü dinleyin, hadi doğru eve, hadi.
Anneanne, Karadayım beni isterse ara. Koşup gelirim.
Olur.
Dayısı iyileşti ya. Benim oğlum kanat takıp gelir gerekirse.
Hadi bakalım.
Anne siz merak etmeyin. Ben İlknur'ları bırakırım.
Sağ ol damat.
Sağlıcakla kalın teyze hanım.
Sen de güzel evladım. Allah nazarlardan saklasın seni.
Hadi bakalım. Geçmiş olsun. Laflara bak laflara. Sağlıcakla kalınmış.
Safiye Hanım, ben gideyim. Yeterince ayak bağı oldum size.
Estağfurullah. Olur mu öyle şey?
İçim rahat gidiyor. Gördüm ki siz benden daha çok anasısınız oğlum. Önce Allah'a, sonra size emanet Mahir.
Kader Hanım.
Sağ olun. Oğlum. Allah'a şükürler olsun.
Can oğlum. Al bakalım. Sana yaptım.
Esat'tan anne.
Esat'tan ya. Esat'tan gel bakayım gel. Oo. Sevdin mi?
Sevdim.
Sen sevdiysen gene yaparım.
Anne tavşan da yap.
Ay sen iste. Ben bu cihanı yerinden oynatayım. Mahir'im. Güzel kokulu. Oo, canım oğlum benim. Oo.